Bu da çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesidir. Özellikle bunu şahıs firması kuranlar, şirket kurmuş olanlar mali müşavirler tarafından anlatılır ama yine de bir kez daha söylemekte fayda var. Şirketin niteliğine, şahıs firmasının niteliğine göre gider unsurlarını belirlemekte fayda vardır. Burada özellikle iş yeriniz kira ise kiranı ödemiş olduğunuz kiralar bir giderdir. O iş yerindeki elektrik, su, telefon gibi şirketin mütevellit itibariyle kendisine has olan, iştigal konusuyla ilgili olan her türlü giderleri gider olarak yazılabilir. Onun dışında şirketinize yaptırmış olduğunuz temizlik gideri, gider makbuzuyla belgeleriniz haliyle bunlar da gider unsurlarına girer. Bu karşılaşılan sorulardan bir tanesi budur diyoruz. Çünkü neden? En çok şunu soruyorlar. Yani nedir? Ben işte şirketime yurt dışına gidiyorum. Bu giderlerimi neden gösteremiyorum? Ya da çocuğumun okul taksitlerini neden gösteremiyorum? Bunlar şirketin konusuyla, iştigal konusuyla hiç alakalı işler değildir. Ama bir turizm şirketiyseniz yurt dışında yapmış olduğunuz toplantılar ya da yurt dışındaki fuarlara katıldıysanız buradaki yaptığınız giderler şirketin gideri olarak indirilir, indirim konusu yapılabilir. Aksi takdirde her şey gider değildir. Bunu mutlaka mali müşavirinize sormanız ve mali müşavirlerinizin kabul etmemiş olduğu gider faturalarını siz de kabul etmeyiniz.